Hava çok soğuk, kar yağıyor. Acaba kar mikropları öldürür mü?
Kar yağışı ve soğuk hava mikropların üremesini yavaşlatabilir. Ancak mikropları tamamen öldürdüğüne dair bilimsel bir kanıt yoktur. Özellikle bazı virüs ve bakteriler düşük sıcaklıklara uyum sağlayabildiği gibi kış aylarında hastalıkların artmasında en etkili etken aslında insanların kapalı, havasız ortamlarda bulunmasıdır. Dünya Sağlık Örgütü ve birçok sağlık uzmanı enfeksiyonlarla mücadelede asıl önlemlerin kişisel hijyen, düzenli el yıkama, ortam havalandırması, sosyal mesafe ve maske kullanımı olduğunu belirtiyorlar. Kısacası kar mikropları öldürür ifadesi halk arasında yaygın olsa da gerçek şu ki soğuk hava mikroorganizmaların çoğalmasını geçici olarak yavaşlatabilir ancak tamamen yok etmez. Bu nedenle kış aylarında da sağlık önlemlerimizi ihmal etmemek gerekir.